Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde işleçler üzerinde duracağız. İlk olarak aritmetik işleçleri işleyeceğiz. Daha önceki derslerimizde dört işlem işleçlerini öğrenmiştik. Bu uygulamamızda mod ve üssü alma işleçlerini öğreneceğiz. Üst alma işlemini çift çarpı işaretiyle göstermekteyiz. Şu şekildedir. üç üssü beş. Gördüğünüz gibi iki yüz kırk üç değerini veriyor. Burada belirtili sırası önemlidir. Hangisi hangisinin üstü olacak? Mesela print beş üssü üç dediğimiz zaman da farklı bir çıktı verecektir bize. Görmüş olduğunuz gibi bu çarpı işaretine karşılık gelmemektedir. beş çarpı üç dediğimiz zaman çarpma işlemini gerçekleştiriyor. İki tane çarpı işaretini kullandığımız zaman ise bu üst alma işlemini gerçekleştirmektedir. Bir sonraki ifademiz ise mod ifadesidir. Mod ifadesini kullanırken yüzde ifadesini kullanmaktayız. Şu şekilde beş mod beş mod üç diyorum ve bana çıktı olarak iki değerini vermektedir. Burada da belirtili sırası önemlidir. Mesela print üç mod beş dediğim zaman da çıktı olarak üç verecektir. Aritmetik işleçler bu kadardı. Sıra geldi karşılaştırma işleçleri. İlk olarak eşittir anlamına gelen ifadeyi öğrenmeye. Diyelim ki kullanıcıdan bir veri girmesini isteyelim. Input yedi diyelim. Şimdi değişkenimize yedi atandı. Şu şekilde eşittir ifadesini kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tek eşittir değil, tek eşittir atama işlemini gerçekleştirmektedir. Karşılaştırma işlemini ise çift eşittirle yapmaktayım. yedi dediğim zaman bana doğru çıktısını vermektedir. Mesela tek eşittir de kullandığımız zaman şimdi ifademizi yazdıralım. Görmüş olduğunuz gibi değişkenimizin yeni değeri beş oldu. Küçüktür anlamına gelen işlecimiz ise şu şekildedir. Bunu if'le göstereyim sizlere. Küçüktür sıfır ise çıktı olarak negatif değer girdiğini belirteyim. Bir diğer koşulu ifade edeyim. Bunu da elifle yapıyorum. Ekrana pozitif değer girdiğinizi yazsın.
Enter yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi değişkenimi karşılaştırıyor. Küçük mü, büyük mü diye. Değişkenimiz büyük olduğu için çıktı olarak da pozitif değer girdiğiniz yazılmaktadır. Bir sonraki işleçler ise küçük eşittir veya büyük eşittir. Bunları da şu şekilde ifade edeyim. Yine kullanıcıdan bir veri girişi yapmasını isteyeyim. Sayıyı da beş olarak gireyim. Şimdi yine if, elif ve else yapısıyla kullanacağım. Büyük eşit on diyorum. Ekrana ondan büyük bir değer girdiğinizi yazsın. Diğer koşulu belirtiyorum. Küçük eşittir eksi bir ise negatif değer girdiğini söylesin. Son olarak da else yapısıyla girilen değerin bir rakam olduğunu ekrana bassın. Şimdi test ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi beş rakamını girilen sayı bir rakamdır olarak algılayarak ekrana bastı. Son işleçler ise mantık işleçleridir. Bunları şu şekilde örnekleyelim. Yine kullanıcıdan bir değer girmesini isteyelim. Burada özellikle raw input kullanmıyorum çünkü verilerin integer tipinde olmasını istiyorum. Kullanıcıdan bir rakam girmesini istiyorum. Mesela dokuz girsin. Yine if yardımıyla işlemlerimi gerçekleştireceğim. Rakam küçük sıfır veya operatörünü kullanıyorum. Or'la kullanıcıya yapmış olduğunuz girişin bir rakam olmadığını söylesin. Else yapısıyla da girilen ifadenin bir rakam olduğunu kullanıcıya belirtiyorum.
Programı çalıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi girilen değerin bir rakam olduğunu ifade etti. Çünkü rakamımız dokuz değerine sahipti. Sıra geldi ve operatörle ilgili işlemler yapmaya. Şimdi uygulanmış şekilde olsun. üç tane kardeş var ve bunların ikisinin yaşları biliniyor. Diğer kardeşten de yaşının girilmesini isteniyor. Şimdi kardeşlerin yaşlarını şu şekilde belirtiyorum. Kardeş bir on beş yaşında olsun. Kardeş iki de on sekiz yaşında olsun. Yaşı bilinmeyen kardeşin de yaş bilgisi sorulsun. Yaşında yirmi bir olarak girsin. Şimdi if yardımıyla yine bunları sorguluyorum. Kardeş üç, kardeş iki, ve operatörünü kullanıyorum. Bir durumunda çıktı olarak da en büyüğünün kardeş üç olduğunu belirsin. Diğer durumda da şu şekilde belirteyim. Else çıktı olarak da kardeş üç en büyük değildir desin. Programı çalıştırıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi kardeş üçün en büyük olduğu bilgisine ulaşıldı. Bir diğer mantık işleci ise değil işlecidir. Bu işlemi not ile gerçekleştiriyorum. Not beş eşit eşit yedi diyorum. Yani normalde beş eşit eşit yedi durumunda yanlış ifadesi oluşacaktır. Yani false. Ama önüne not koyduğum için çıktı olarak bize true cevabını vermektedir. Pardon, burada boşluk karakterini bıraktık başlarken yazmamıza. Buna özellikle dikkat edin. Not beş eşit yedi diye belirtiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi true çıktısı vermektedir. Karşılaştırma işleçlerinde bir işleci unuttum söylemeye. Bu işleç ise eşit değildir işlecidir. Onu şu şekilde tanımlıyorum. Diyelim ki if beş eşit değil yedi ise çıktı olarak beş değeri yedi değerine eşit değildir ifadesini ekrana yazsın. Çalıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi beş değeri yedi değerine eşit değildir olarak ekranda göründü. Bunu değişik kombinasyonlarda yapabilirsiniz. Sadece eşit değildir ifadesi ünlem eşittir ile ifade edilmektedir. Arkadaşlar sıra geldi bool değerleri üzerinde işlem yapmaya. Bool değerleri çıktı olarak true ya da false değeri vermektedir. Bunu şekilde gösterebiliriz. Diyelim ki beş eşit eşit yedi. Görmüş olduğunuz gibi bool değeri olarak false çıktısı verdi. Farklı bir uygulama daha yapalım. Yine kullanıcıdan bir veri giriş yapmasını isteyelim. Kullanıcı diyelim ki yanlış girsin. bin iki yüz doksan dokuz olarak girsin. Daha sonra bunun karşılaştırma işlemi yapalım ve bu çıktı olarak da bool değerine dönüştürelim. Diyorum ki burada cevap ifadesi bin dört yüz elli üçe eşit. Ama bin dört yüz elli üçe eşit olmadığı için bool çıktı olarak false çıktısı verecektir. Uygulamalarımızda genellikle bool değerlerine karşılaştırma yaparak ulaştık. Fakat karşılaştırma yapmadan bir verinin true ya da false olduğu bilgisine de ulaşabiliriz. Bunu ise şu şekilde yapıyorum. Diyelim ki rakam eşittir beş olsun. Daha sonra bunu print rakam dediğim zaman çıktı olarak beş değerini veriyordu. Fakat ben bunu bool yapısına dönüştüreyim. Görmüş olduğunuz gibi true çıktısı vermektedir. Şimdi bu içerisine hangi değeri yazarsanız yazın size true çıktısı verecektir. Fakat sadece iki noktada false çıktısı vermektedir. Bunlar şu şekildedir. Print bool sıfır dersek false olarak çıktı verecektir. Bir de print bool, yani boş bir karakter dizisini belirttiğim zaman da bana false çıktısı verecektir. Bir de şöyle kullanayım. Print bool. Bir tane boşluk karakteri oluşturuyorum. Tekrar tırnağımı kapatıyorum. Bu durumda ise farklı olarak bize true çıktısı vermektedir. Çünkü boşluk karakterini algılıyor ve çıktı olarak da true değerini vermektedir. Aslında programımızın tamamı bu true ve false değerleri üzerine kurulmuştur. Kullanmış olduğumuz if yapısının içerisinde de eğer bir veri doğruysa, yani true ise hemen altındaki ilgili işlemleri yapacak. Bir diğer konumuz ise dönüştürme işlemleridir. Aslında daha önceki uygulamamızda bunun üzerinde biraz durmuştuk. Şimdi daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Şimdi ilk olarak bölme işlemiyle başlayalım. Bunu çünkü gözlemleyebilmek için en ideal olanı bölme işlemiyle yapılan uygulamadır. Bölünen sayıyı kırk beş olarak belirtiyorum. Bölen sayıyı da yedi olarak belirtiyorum. Print diyorum. Bölünen bölen dediğim zaman bana görmüş olduğunuz gibi integer tipinde altı değerini vermektedir. Fakat küsuratlı bir değer vermesi lazım bize. Bundan dolayı küsuratlı değer vermesi için bölümümüzü float tipine dönüştürüyorum. Bunu şu şekilde yapıyorum. Float. Görmüş olduğunuz gibi küsuratıyla beraber verdi. Baştaki uygulamada float değerini integer'e dönüştürdü. Integer değerini de float değerine de dönüştürebiliriz. Mesela print integer dönüştürme int de sağlanmaktadır. altı nokta kırk beş değerine girelim. Çıktı olarak bize altı değerini vermektedir. Burada altı buçuktan büyük olsaydı yedi değerini verecekti gibi bir algıya kapılmayın. Integer ifadelerinde hep alt değere yuvarlanmaktadır. Yine örnek vereyim. yedi nokta sekiz belirtiyorum. Çıktı olarak bize yedi değerini vermektedir. Float integer, integer float şeklinde dönüştürme işlemlerini gerçekleştirdik. Tabii ki integer string veya float string tipine de dönüştürme işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Bunu da şu şekilde yapmaktayız. Diyelim ki elimde bir integer ifade var. Bu ifadede elli altı değerine sahip olsun. Cevap eşittir. Şimdi dönüştürüyorum string yapısını. Str elli altı diyorum. Şimdi cevabı yazdırayım. Print cevap. Cevabın değeri elli altı oldu. Fakat cevap ifadesini üç ile çarptığım zaman ise bu durumda ise elli altı çarpı üç sonucunda yüz altmış sekiz değerini vermektense elli altıyı üç kez yan yana yazacak şekilde çıktı verecektir. Görmüş olduğunuz gibi elli altıyı üç kez yan yana yazdı. Bu da bunun string tipinde olduğunu ifade etmektedir. Şimdi bir de string'i integer'e çevirelim. Burada önemli noktalardan biri ise string tipi içerisinde sayısallardan oluşan bir veri olmalıdır. Aksi durumda program hata verecektir. Integer. Mesela bin dört yüz elli üç diyorum. Bu normal şekilde integer ifadeye dönüştürüldü. Bir de şöyle uygulama yapayım. Integer. String yapısı içerisinde harf de bulunsun. A bin dört yüz elli üç olsun. Pardon, çift tırnakla kapatmayı unuttum.
Görmüş olduğunuz gibi tip hatası verdi burada. Yani içerisinde harf olduğu için bunu integer ifadeye dönüştüremedi. Value error, değer hatası yani. Bir diğer önemli nokta ise string ifadesinde rakamlar mevcut olabilir ama eğer aralarında boşluk karakteri varsa bu da hataya sebep olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi yine value error verdi. Fakat bunu şu şekilde tanımlarsak doğru şekilde çıktı verecektir. Görmüş olduğunuz gibi dönüşüm işlemini gerçekleştirdi.